Arkadaşlar selam. Bugün yine Selena oynuyorum. Support Selena. Bug devam ediyor, o yüzden support oynamaya devam arkadaşlar. Belki denerim mid oynamayı da ama genelde support oynamaya çalışıyorum bug varken. Karşısı Aulrat pickledi. Bu aralar Aulrat alınıyor. Hyper carry olarak çok güçlü oluyor. Bir de yanına Angel'ı aldılar abi. Yani Uranüs falan da var. Karşı takım kasarsa, Angela birinin içine girse, Aulrad'ın, Uranüs'ün çoğunun falan aşırı güçlüler aslında şu an. O yüzden ezmemiz gerekiyor, kastırmamamız gerekiyor. Bunun için çabalayacağım. Aulrad mid'de çok güçlü ama stack kastırmazsanız ve free kill vermezseniz güçlü değil. Ama free kill verirseniz mid'de her yer orman olduğu için, bir de shift buff'la oynadığı için, e bir de yanında Angela var. Yani değmeyin keyfine. Sohbeti kapatalım abi. Aa, orman itemi aldım. Dalmışım, orman itemiyle başladım. Blue'ya çok vuracağız. Orman itemi başladığım için. Ama dolaş itemini birazcık geç alacağız. Şunu kapatıp açtım bir. Psikolojik olarak beni rahatlatıyor. Orman itemi başladığınız A D C'niz midi alırken Blue'ya çok vurduğunuz için çok canınız gitmiyor. Mana ile başladığınızda A D C'niz geç gelirse çok canınız gidiyor. Ama yine de siz mana ile başlayın. Daha sonra dolaşı önerin. Bakın şu an dolaş itemimi alamadım. A D C X P'de birazcık geri başlayacak. Şuna tutturursam erken seviyede yok. Güzel olurdu. İlk kanı alırdık. Kovalayalım ama bunu. Fiskesini bir alalım. At fiskeni. Atmıyor. Lolita tanklıyor. Hadi oğlum. Atmıyor abi. Adam soğukkanlı çıktı. Şuraya bir görüşümüzü bırakalım. Yani onlar da bizim red'i aldılar. Klasik. Biz karşı red'i alırsak görüş vererek aldık bir de. Onlar da hemen bizimkini alır. Minyona geldiklerinde tutarsam çok güzel olur. Hadi oğlum. Tuttum ama. Aynen stun siliniyor onun üstündeki, eyvah. Geldi başımın belası arkadaşlar. Hoş geldin canım benim. Biz de seni bekliyorduk, özlemiştik. Onun canı çok az ama benim de manam az. Biraz manamı saklayacağım abi.
Üstte fight çıkıyor gibi. Dolaş itemini daha yeni aldım gördüğünüz gibi. Üstte fight çıkıyor. Şurada küçüğü alıyor aslında. Hadi. Aa, manam yok. Kesemeyeceğiz abi. Manam yok. Fiskesini aldık. Manam olsaydı ikisini birden, hani sadece Aurora'da değil Angela'yı da keserdim. Maalesef mana yok. O canlı alta gideceğini düşünmüyorum. Aynen midde durdu. Bir manamızı fullleyelim abi. Şunu bir daha kapatıp açayım. Haritayı da değiştirmeyi denedim. Her şeyi denedim. Oyunu sildim, haritayı değiştirdim, ayarlarla oynadım. Hiç alakası yok arkadaşlar. Bazıları telefonla ilgisi var diyenler olmuş, ekranınla ilgisi var diyenler olmuş ama birçok kişinin başına geliyor. Yani telefonunla bir ilgisi yok, oyunla bir ilgisi var. Bir sonraki güncellemede düzelecektir. Salı günü güncelleme gelirse umarım gelir. Gerçekten sinir bozucu olmaya başladı çünkü. Yani kafamda çok güzel planlar var, uygulayamıyorum. Güzel fiskesini aldık. Bu düzeldikten sonra çok eğleneceğiz arkadaşlar, onu bir söyleyeyim. Çok güzel şeyler yapacağız. Farklı içerikler, farklı seriler. Yani bayağı maceralı geçecek. Heyecanla bekliyorum. Umarım bir an önce düzelir. Full motive bir şekilde ben de başlarım. Bunu kestik abi. Q tuttu. Bende kaldı. Safım basacağım. Aura da atayım bakalım, yok. Bir ters köşe deniyorum. Elim, yani ben genelde ters köşe denerim böyle durumlarda. Ona stack kastırmamamız lazım. Kesmesek bile sürekli böyle kovalayacağız abi. Değmeyecek. Sürekli kovalayacağız. Ona stack yok. Aslında içinde Angela varken tutsam süper olur. Hadi. Ah be. Hızlı koşuyor işte içinde Angela varken. Kolay dodge'luyor. E buna vuralım. Sattı bu. Güzel. A D C'm alsın killleri. Alttakini kesecek. Bu sefer X-Borg ölecek abi. Ama oraya yetişirim. Kuleye devam ederlerse canı çok azaldı. Eğer kuleye devam ederlerse keserim onları bu arada. Belki ikisini de kesebilirim. Hadi oğlum. Çok iyi, öldü bu abi. Buna da sıçrayacak işaret. Bu çok vuruyor yalnız. Çok vuruyor. Bir tur çıkayım şöyle. Hadi oğlum. Hop, güzel. Bu da öldü abi. Çok iyi.
Ekranım kayıyor. Ona tutturur muyum? Yok. Stun yedi, o yüzden tutturamadım. Güzel. Şuna bir tane atalım. Red'i alıyor. Onu darlamak istiyorum. Sürekli darlayacağım. Rahat bırakmayacağım. Hadi. Çok iyi be. Red bende kaldı. Böyle arkadaşlar Aurora'da salmayacaksınız. Hani farm yaparsa gelir kafanızı patlatır yani. Aurora hafife alınacak bir hero değil. O yüzden adamı hiç rahat bırakmayacaksınız. Ormanını çalın, redini çalın, her şeyini çalın, adamı darlayın. Yapışın abi, tilt edin adamı. O orada mı hala? Gözüktüm ama şu an. Şöyle bir de bir stun deneyelim. Bunu da kesebiliriz bu arada. Kere eritir onu. Aa, ölüyken ulti bastı. <laughs> Adam öldü, havaya kalktık. Hadi bunu da keselim. Güzel. Hadi abi bir tane daha. Ekran kaydı ama tutturdum. Çok iyi. Güzel. Sırayla hepsini tuttuk. A D C'mize kesti. Well mid gibi support değil de support gibi support abi. Adam akıllı support yani. Zaten arkadaşlar Sup Selena kullanıyorsanız bu şekilde oynayın. Yani evet çok zevkli, evet killleri siz alabilirsiniz, oyunu domine edebilirsiniz. Mid miyim, sup muyum dersiniz, hava atarsınız. Ama inanın oyun late'e kalırsa attığınız havayla kalırsınız. Çünkü A D C'niz kasılmamış olur. O yüzden support oynarken takımınızı kastırın. Şunlardan biraz kayabilirim. Gel buraya. Hop hop. Güzel. Biraz daha kayardım ondan bu arada, iki kere daha ama zorlamak istemedim. Takımınızı kastırın arkadaşlar support oynarken. Support Selena'yla takımınızı kastırmaya yönelik oynarsanız gerçekten çok rahat taşırsınız. Çok rahat yani. Saflaştırım yok. Tekmeyi atarsa kafama ölürüm. Şurada olabilir. Değmedi. Şurada bir yılanlayabilirim aslında. Dur bakalım. Aa, gözüktüm. Avlat varken de yılanlanmıyor ki arkadaşlar. Adam hemen gösteriyor bizi. Dur bakayım. Şöyle bir atalım. Atlas'a değdi. Eyvah. Boşluğa kaydım ama ölmem burada. Ölmem, güzel. Evet, ekran yine uçuyor. Onu da kesti. Çok iyi. Bakın A D C'mizi kastırdık. Şu an A D C'miz makine abi.
Yalnız koridorlarımız itili durumda. Kulelerimiz hep gitti. Alt kule de gidiyor. Ama inhibitör kulesi açtık. Şöyle bir göndereyim. Güzel, o da öldü. Çok iyi. Oyunu bitirebilir miyiz acaba? Bitiremeyiz. Safım var, safım var. Avrat buraya gelecek gibi. Geliyor. Ama canlarımız az değil. Oo, çok fazla vurdu yalnız. Neyse, bizde de Cecilion var. Yani oyun late'e giderse karşıda aşırı güçlü, biz de aşırı güçlüyüz. Bilmiyorum, bir yanım diyor ki böyle bir late'e kalsa aslında aksiyonlu bir şeyler olur. Bir yanım da diyor ki kafanı patlatmak mı istiyorsun, avrattan tek yemek mi istiyorsun diyor. O yüzden emin değilim. Canımız çok az. Bir tane daha deneyelim stun. Avrat doğuyor yalnız. Ben bir base'e gideyim de. Yani bu dakikada carry'e vurduğu hasar çok fazlaydı. Oyun biraz daha uzarsa çok rahat tekler. Şöyle birazcık kayalım abi. Ormanlardan falan kayın arkadaşlar. Hani adamlardan kayarak alışamazsınız. Ormanlardan kayacaksınız önce. Ormana atın, kayın, kayın. Failleyin, tekrar deneyin. Sürekli kaymaya çalışın, geliştirin. Bu beni tekler. Peki abi. Bu beni tekler. Konuşurken ağzımıza vurdu adam. Çok fena tek yedik arkadaşlar. Korkmuyor değilim. Korkuyorum. Ama sıkıntı yok. Kar sopası alıp onu biraz şaşırtabilirim. Ona küçük sürprizler yapabilirim. Ama bizim de carry makine şu an. Gördüğünüz gibi. Güzel, Atlas'ı kesti. Lord'a girebiliriz, evet. Geliyorum. Şundan kayalım. Şuraya bir bakmak istiyorum. Orada birisi olabilir. Tamam. Lord'la bitirebiliriz. Karşıda def piki yok. Kar Aa, buradaymış. Ben de stun atmaya gidiyorum. Selam kardeşim.
Çok iyi. Lord'la bitecektir abi. Ama Aurora ittiriyor. Ona bir gidelim. Hatta base atmayacağım. Arkadan bir yılanlayacağım. Geliyorum, geliyorum. Onun Angela'sı da yok. Vuruyor yalnız bizimkilere. Onun siteyi güzel herhalde. Bayağı güveniyor kendine. Şuraya geliyor. Ha, diğer tarafa döndü. Tamam, öldü. Güzel. Ama o sırada Lord'u kesiyorlar. Aynen, Lord'u kestiler o sırada. Lord boşa gitmiş oldu. Ve inhibitör kulesinde verdik. Aslında hiç de worth olmadı. Bizim açımızdan çok kötü oldu. Üstü ittirmeye gitmiyorum. Gerçekten Selena ile koridor ittirmek kolay değil. Birisi itecektir illaki. Gitmeyeceğim abi.
なぜか月を見ていると
Angela'ya doğru atacağım derken Atlas çıktı önüne. Aa, bizim Cecilion'a gidiyor. Geliyorum. Ölme. Tamam, ölmeyecek abi, güzel. Ona değer mi? Yok. O Aurora'da yetişebilir miyim acaba base atarken? Bir tane deneyim abi o çalıya. Aa, base atmıyormuş. Yani ona stun tutturmadan girersem bana tek atar. Yardım lazım. Ha tamam, görüşünü aldık. Orada base atıyor sandım. Eyvah, A D C mi ölüyor? A D C mi ölüyor? Koş koş koş. Geldim geldim geldim. Güzel. Öldürtmem kardeşim A D C'mi, çaktırmayın, ölüyordu da. Öldürtmem yani, burada support oynuyorum. Arkadaşlar bu oyun biraz daha uzarsa kötü şeyler hissediyorum. O yüzden bitirmemiz lazım. O itemi yanlışlıkla aldım. Orman iteminin küçüğü olarak. Ben bir kar sopasını önerdim. Kar sopası Aurora size uçarken basıyorsunuz abi. Adam öylece kalıyor. Hadi. Ekran kaydı ama tuttum. Tuttum, güzel. Şuradan gelecek. Aynen, güzel, kafasına. Yetiştim. Çok iyi. Oyunu bitirelim. Bitir bitir bitir. Minyon bitti. Kaç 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 kaç. Oo, bana vurmadı. A D C mi öldü? Tamam, öldürdük bunu. Çok iyi abi.
Uranüs buraya yetişemez. Yetişse de tutamaz. Oyunu bitireceğiz.
Your team destroyed a turret.
Kar sopası da bitti. Oyun bitecek ama. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bir saniye şunu bir keselim. Canım da çok gitti bu arada. Manam da bitmek üzere. Güzel, bunu da kestik. Oyunu bitirsek iyi olurdu abi. Aurora'nın doğmasına on saniye var. Tamam, bu ölür. Çok iyi. Bitireceğim oyunu. Vur kuleye. Vur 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 vur. Güzel. Arkadaşlar bir taktik vereyim size. Bakın şimdi. Yani karşıdaki dikkatli bir oyuncuysa sizin kar sopası aldığınızı görecektir. O yüzden size uçmayacaktır. Veya Ghostsenler size tek atmayı denemeyecektir. Belki de tek atıyormuş gibi yapıp kar sopanızı almaya çalışacaktır. Burada verebileceğim taktik, iteminizin parası bitince üstte önerilecek size. Ama almayın abi. Tam gerektiği anda alıp rakibinizi şaşırtın, küçük sürprizler yapın. Bu da bir taktik olsun. Arkadaşlar güzel supladığımız bir video. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.